Biz Birlikte Güçlüyüz projesi kapsamında oluşturulan bilgisayarlı modelistlik ve stilistik eğitimi adı altında hazırlanmış bulunan eğitim programını almaktayız.
Gürsu Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Biz Birlikte Güçlüyüz projesi kapsamında stilistik ve modelistik kursu almaktayız. Bu kursta bizim bakış açımız, farklı yönler, farklı düşünceler, farklı ufuklara yol açan bir proje oldu bizler için. İlerisi için çalışma hayatını destekleyen bir proje. Bu yüzden dolayı ben belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Hikaye aslına bakarsanız bu. Bütün prosesler, dünyadaki bütün proseslerin bir girdisi, bir de çıktısı vardır. Örneğin şu an burada bir eğitim prosesi gerçekleştiriyoruz. Eğitim prosesinin bir girdisi var. Katılımcılar bir girdi, eğitmen bir girdi, projeksiyon cihazı bir girdi, not kağıtlarımız, kutular bir girdi, masa bir girdi, sandalye bir girdi. Bunlar olmasa şu an bu proses gerçekleşmez. Şu an burada bu proses gerçekleşiyor. Peki bu prosesin istenilen e, kalitede gerçekleşip gerçekleşmediğinden nasıl emin olacağız? Bunlar da aslına bakarsanız bu prosesin çıktıları üzerinden bakabileceğimiz konu. Peki bu prosesin çıktısı ne? Bu prosesin çıktısı bir, eğitim almış insanlar.